Sen de mi?
Evet.
Herkese iyi akşamlar canlar. Müsait olanlar canlı yayınıma katılabilir arkadaşlar. Bir iki dakikalığına bir canlı yayın açtım. Ee, öteki canlı yayınlarımı da kapatmak zorunda kaldım. Gelen giden oldu. Onun için tekrar açıyorum. Şimdi açmayacaktım ama herkes canlı yayınıma davetlidir. Bir iki dakikalığına canlı yayın devam edecek. Bakalım kimler aramıza katılacak. Çok aşırı derece soğuk arkadaşlar bugün. Edirne çok soğuk ve yağmurlu. Yarın da yine yağmurlu. Edirne'yi merak edenler için söylüyorum. Herkesin cuma akşamı da mübarek olsun.
Bakalım destek için kimler katılacak?
İstersen sana da hazırlayabilirim. Sorun değil. Beni davet et, aklıma gelir. Eğer senin için de sorun yoksa servis işini bırakabilirim.
Evet, Rasim Anıl gelmiş. Selam abla demiş. Aleyküm selam ablacığım. Hoş geldin, sefa geldin. İyi akşamlar diliyorum. Allah razı olsun. Sana da iyi akşamlar diliyorum. Kahvenle beraber afiyet olsun. Kahve için de teşekkür ediyorum. sekiz Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun demiş. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sadece sekiz Mart'ta değil kadınlar, senede bir kere değil, her gün e, kadınlar çiçek olmalı ve her gün kadınların kıymeti bilinmeli arkadaşlar. Kadınlar bir çiçektir. Çok iyiyim ablacığım, seni sormalı. Şöyle oturayım, oturuyordum çocukla beş dakika dedim bir canlı yayın açalım bakalım.
Ya oğlum şu tuşa ya.
Kimler katılacak, kimler katılmayacak. Katılanlardan da Allah razı olsun, katılmayanlar da. Sen ne yapıyorsun Rasim? İyi misin? Ne oluyor be?
Basmıyor tuşu.
E basmayacak. Doldu şey hafızası nereden basacak?
Dolmadı be.
Benim telefonum da aynı.
Allah Allah, üç tane video attı. Üç tane var şu fotoğrafla.
Bizim günümüz koşturmaca geçiyor ablacığım. Babaanne de olunca evin içinde yaşlı. Bir oraya bir buraya iki arada kalıyorum yani. Öyle sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yaşlı da oldu mu yaşlının bakması da zor. Her şeyi ayağına götürüyorsun. Ee, orada ilgilenmen ayrı. Ben mi? Daha sarmayı yapmadım. Bahçeyi çektim. Attım bir tane küçük bahçe videosunu. Sarmaları pazar günü sarabilirsem saracağım.
Evet, hayat devam ediyor. Sağlık olsun. Açık aralarına yaprakları büyüsün de bekliyorum onları. Biraz fazla olsun. Öyle iki üç tane sardım mı değmez. Çocuğa da üzüm sarması, şey üzüm yaprağından saracağım. Hiç sorma. Çocuklar da çok iyi. E, bugün ben de Trabzon'da teyzemi kaybettim Rasim Hanım. Ablacığım. Hastaydı iki senedir. Bugün vefat etti. İşte e, diğerleri gitti yanına ama ben gidemedim uzak olunca. Çocuk var. E, kayınvalide var. Nasıl bırakayım onları da gideyim. İsterdim teyzeciğimi göreyim diye. Edirne'yle Trabzon çok uzak. Burada e, Trabzon'a kalkmaya gittin mi İstanbul'a gideceksin. İstanbul'dan bineceksin. Evet. Teyzem öldü. Geçen sene abimi kaybettik. Bu sene de teyzeciğimi kaybettik. Hayat böyle devam ediyor işte. Evet, uzak Türkiye'nin bir ucu. Trabzon. Trabzon bir ucu, Edirne'de bir ucu. Bir ucunda Trabzon, bir ucunda biz. Abla çok tatlısınız demiş Ceray Sevil. Çok teşekkür ederim. O sizin tatlılığınız. Kıyamadım size. Dedim bugün ee, birkaç kişi katılamadı canlı yayına. Tahmin ettim. Hadi dedim akşama bir deneyeyim bakayım. Görürseler katılırlar, görmeseler yarın Allah kısmet ederse katılırlar. Katılandan da Allah razı olsun. Katılamayanlardan da. Herkes iyi olsun da Allah rahmet eylesin demiş. Çok teşekkür ediyorum. Bütün ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsınlar arkadaşlar. Yok, babam yaş- yaşamıyor. Babam öldü. Annem yaşıyor. Babam öleli de çok oldu. Babam sağ olsaydı zaten beni bu Edirne'de asla tutmazdı. Abla kalp yapar mısın demiş. Abla Azerbaycan'dan selamlar. Azerbaycan'a aleyküm selam olsun. Buradan da evet kalp yaparım size. Eycül Cesur demiş ablam, Azerbaycan'dan selamlar. Azerbaycan'a selam olsun. Annen Rabbim sağlık uzun ömür versin demiş Rasim Anıl. Amin amin. Hepimizin e, sağda olan annelerine babalarına. Senin annen baban sağ mı?
Rica ederim. Ee, büyük oğlum okumuyor, çalışıyor o. Küçük oğlumu okutuyorum işte. Küçük oğlum da on bir yaşında. Senin de başın sağ olsun diyeyim. Senin kimler var hayatta? Küçük, küçük oğlumu okutmak için açtım zaten bu YouTube kanalında. Okuma yazmayı ben evde öğrendiydim zaten. A Haber'de haber yapmıştı beni Edirne Televizyonu da. Onun şeycisiyle e, bu kanalı sürdürüyorum. Buradan ne çıkarsa oğlumun şeyleri eksiğini almaya çalışıyorum. Dört tane ablan mı var? Dört kardeş misiniz? Yani dört kardeş. Kaçı kız kaçı erkek? Abla olmak da güzel bir şey. Ablalar Allah uzun ömürler versin. Oh. Evet kız nereye gittin? Cerrah. Kal burada. Ablam ikili öldü. Erkekti. Ha, ablamın ikizi öldü, erkekti. Ha, başın sağ olsun diye insanlar. Beş ben sadece erkek. Evet, öyle oluyor. Genellikle Karadeniz'de şeyler kızlar daha fazla. Niyeyse. Ama e, bir şey olarak büyüğümüz de ya abla ya da abi oldu mu çok fark ediyor ama benim büyüğüm abimdi işte, onu kaybettik. İşimiz çok zor oldu. Halen unutamadık. Bir sene oldu. Şimdi de teyzem vefat etti Trabzon'da. Teşekkür ederim demiş. Rica ederim canım benim. Ben teşekkür ederim. Ee, senin yakınlarında aile var mı? Yakınlarımda derken hani burada bizden kimse yok. Karadeniz tarafından e, Trakya'da kimse yok bana yakın. Sadece burada akrabalarız işte. Eşimin akrabaları. Onlarla gidip geliyoruz işte o kadar ama ben tabii ki bir yere gidemiyorum yaşlı olunca. Evet. Eşim var, oğlum var. Kolu komşu var işte. Kolu komşuya da fazla çıkmıyorum bir yere. Çıkamıyorum da zaten çıkmak istesem de. Ha, sizin de çok güzel. Allah uzun ömürler versin canım benim ya. Ne yapalım? E, devir değişti artık. Sadece e, Tunağan kart gelmiş. Abla çok güzelsiniz. Bir kerenizi de zaten konuştuk. Beni biliyorsun. Ben Doğan, Doğan'a. Ha, Doğan'a. Evet, çok teşekkür ederim Doğan'a. Biliyorum canım benim. Bilmez miyim? Ama Rasim Anıl, şimdi insanlar farklılaştı artık. Azıcık e, durum iyi olanlar havada uçuyor. Biliyorsun bu deviri. Söylemeye gerek yok. Yani çandan insan kalmamış.
Parası olan bir adım önde gitmeye gidiyor ama insanlık yok içinde. O ayrı şey. Gezginci gelmiş demiş, selam. Gezginci aleyküm selam, hoş geldin, sefa geldin. Aynen. Mazukü diye merhaba demiş. Gezginci iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuana abla seni çok seviyorum. Her gördüğümde seni çok çok izliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, biliyorum. Bizim de bir erkek demiş. Razı ilk önce sağlık olsun. Aynen aynen. Kalbinde sağlık olsun. Kendine iyi bak lütfen. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sen de kendine iyi bak. Karadenizli toprağım. Gezginci iyi geceler demiş. Allah razı olsun. Sana da iyi geceler Gezginci. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Rasim Alı rica ederim demiş. Ablam demiş. Kal sağlıcakla. Sağ ol. Allah razı olsun. Sen de kal sağlıcakla. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Tuana Kart abla benim için kalp yapar mısın? Tabii ki yaparım canım benim. E işte ben de böyle yapabiliyorum. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum çocuklar. Oldu mu kız? Abla bizim ki sekiz kız bir erkek. O maşallah. sekiz kız bir erkek. K B C abla kanalıma geçen sene mi girdin? Abla kanalıma geçen sen mi girdin? Girdin. Nasıl yani? Kanalına gir, girdin derken nasıl girdin mi kanalına? Açıklamasını yazar mısın bana? Videolarına girip yorum yazdıysan bilemem de kanala girdin demek yani izinsiz mi? Ben öyle kanalına zannetmiyorum. Çünkü biliyorum, biliyorum kanalların kurallarını. Teşekkür ederim demiş. Evet, yorum yaptın. Ha, tamam, yorum yaptım. Attınız mı bana e, videolarımı beğenip, beğenip yorum yazdınız mı? Ben kanalınıza gidiyorum arkadaşlar. Tabii ki videolarınızı beğeniyorum. Ben Adoş. Selam abla, yine ben. Adoş'cum hoş geldin. Hoş geldin, sefa geldin diyeyim. Ujiniz Lavaresekas ben hatırladın mı anne? Evet hatırladım canım benim. Evet, şu profil resminden hatırladım. İyi misin? Yayına katıldığın için teşekkür ediyorum.
Adoş sen nasılsın? Sen de iyi misin canım benim? Tuana abla seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın canım benim. İyi ki varsınız. Tamam, şundan bir çıkalım. Abla bir erkek olduğu için babam çok mutlu. Daha yeni doğdu. Aa! <laughs> Nokta annem. Hejinis, Lover, Sapçe, Sekam, Yelova. Nokta annem. Çok teşekkür ederim kuzum benim. Yayında anneniz oluyorum değil mi kızlar? Yayında bir kişi görünüyor. Nerede bu insanlar? Bir, iki, üç, dört kişi varız. Bir kişi görünüyor. Beş dakika dedim de onun için mi arkadaşlar? Bak. Uykum geldi. Atalım buna bir tane daha odun içine.
Yok yok, ben uyuyacağız zaten.
He?
Uyuyacağız zaten.
Ben yatalım yarın sabah kalkamıyoruz sonra. Öbür sabah geç de kalksak olur babaannen hemen ilaçtan. Doyuru babaanneni yattıracaksın, gene geleceksin. Limon. Pepe. Bu arada kuşlara sesleniyorum. Kuşlar mı? Evet.
Abla dışarıya çıkar mısın? Tek kişiyiz. Yok, dışarı niye çıkayım, karanlık? Tamam, hadi size diyeyim hayırlı akşamlar. Öylesine bir beş dakika kadar açtım. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Hepinizi bir dahaki canlı yayınıma davet ediyorum. Yarın saat e, iki buçuk üç arası canlı yayınım devam edecek. Görüşürüz. Evet. Karanlıkta ne işim var dışarıda? Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın görüşürüz.